Ailesi yıllar sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki hukuk mücadelesini kazandı ve aldıkları tazminatla da Artvin Şavşat Devlet Hastanesi'ne hemodiyaliz makinesi hediye etti.
Duvarları yaptı devlet, insanları yapmamış yavrum. Ben insanlara yardım edeyim.
on iki Eylül'de gözaltına alınan binlerce öğretmenden biriydi Cengiz Aksakal. İşkencede öldürülene kadar yüzlerce öğrenci yetiştirmişti. Ailesi davanın peşini bırakmadı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdı. Cengiz Aksakal öldürüldükten otuz yıl sonra devlet tazminata mahkum oldu. Aksakal ailesi kırk beş bin euro ile Şavşat Devlet Hastanesi'ne otuz hastaya hizmet verecek diyaliz makinesi aldı.
Nasıl gözaltına aldılar hocam?
Nasıl gözaltına aldılar? Şeyden gelmişler Artvin'den, dediler ki seni şey çağırıyor. Ustamı getir benim dedi. Giyim de giden bir öğretmen görsünler. Şavşat'ta üç gece iglatmışlar altta suyun içinde insanlar. He. Oradan da alıyorlar Artvin'e götürüyorlar. Bir başında bir jandarma, bir başında bir jandarma, zincirler vurup elə bir öğretmene.
Teren Aksakal'ın eşinin son görüşü olmuş bu.
Bunu kaybediyor ama dedi, sana dedi kızım öyle bir rapor vereceğim ama dedi, senden bir şey rica ediyorum dedi. Bunun arkasını bırakacaksan beni uğraştırma dedi.
İşkence raporuna rağmen kimse ceza almamış ve Teren Hanım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuş.
Suç cinayeti topderli olmak, topderli olmak suç, sefil, iyi bir öğretmen olmak.
Aslında tazminat parasını kendi ihtiyaçları için kullanabilirdi ama o öyle yapmadı.
Siz çok mu zenginsiniz Teren abla?
Zengin değil yavrum, zengin. Allah'ıma çok şükür borcumuz yoktur. Ben geçen sene hastaneye gittim. Orada en sevdiğim bunu bir kadın yatıyordu orada, gittim onu görmeye. Oraya ki gördüm böyle bir içime şey yaptı. Biliyorum ki devlet oldurdu kocamı ama duvarları yaptı devlet, insanları yapmamış yavrum. Ben insanlara yardım ediyorum. İnsancıyım, insanlara yardım ediyorum.
Teren Aksakal'ın o parayla aldığı ve hastaneye hibe ettiği diyaliz makinesinin açılışını kaymakam yaptı. Ama aile bunu özür olarak kabul etmiyor.
Rica ediyorum, madem devlet öğretmenidir, benim eşim de iyi bir öğretmeniydi. Artı Artvin'de verirler, Şavşat'ta verirler, iyi bir okulun şeyine ismini işliyor.
Ama unutulan diğerleri hala akıllarında.
on dört yaşındaki Murat Gezici kayıp. İstanbul